Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın, bütün güzellikler sabah sabah sizlerin olsun inşallah. Şöyle güzelce renk cümbüşü hemen sardunyamın ön plana çıkmasıyla güzel bir leş kaktüsü videosu çekelim dedim. Evet arkadaşlar, iki türlü bende leş kaktüsü var ama 3 saksı leş kaktüsüm var. Gördüğünüz gibi şöyle hemen kaplan deseni. Şöyle daha yakından alayım. Ve burada da diğer bordo kaktüsüm var arkadaşlar. Evet, leş kaktüsümüz diğer ismiyle damat bohçası olan ismiyle kaktüsgillerden, sulu kaktüsgillerden arkadaşlar, bu sulu bitkilerden. Ve gördüğünüz gibi harika da güzel, yapraksız, dikensiz bir kaktüs türüdür kendisi. Evet, leş kaktüsü bakımını birazcık şöyle anlatalım dersek, öncelikle toprağından bahsedelim arkadaşlar. Toprak yapısını doğal toprak olması daha önemli. Sukulent toprağı biraz da bahçe toprağı karıştırırsanız da olur arkadaşlar, ama ben geçirgen toprak olması için, biraz havadar toprak olması için biraz orman toprağı ve bahçe toprağıyla karıştırdım. Güzel bir toprak yaptım ve onları da gördüğünüz gibi saksı olması önemli değil. Saksıya diktim diyemeyeceğim. Çamaşır suyu, bulaşık deterjanı kutusu ve gördüğünüz gibi yoğurt kabına da pekala da çok güzel oluyor. Ha, görüntü açısından belki size güzel görükmeyebilir ama benim için önemli olan içindeki o güzellik. Evet, şurada benim gördüğünüz gibi yoğurt kabımda sardunyam bile var arkadaşlar. Evet, yoğurt kabında sardunya, gördüğünüz gibi çamaşır suyu, banyoma kullandığım çamaşır suyu kutusu boşaldı. Böyle de aşağılara doğru sarkaç olunca dedim ki en azından keseyim, uzun bir saksı yapayım. Onda güzelce şöyle bir olsun dedim ama o kadar çok sıkışıktı ki çiçeklerim, gördüğünüz gibi bir tanesi de şuradan kopmak üzere olmuş ama ben bunu kopartacağım. Galiba belki de hani sıkışma nedeniyle şuradaki o keskin tarafta kesmiş olabilir ama daha kopmamış. Ben kopartayım ve bunu da sürpriz bir komşuma dikeceğim arkadaşlar. Onu şöyle şuraya alayım. Evet, çeliğinden tutuyor. Ben bunu hemen dikmeyeceğim. Dikimini anlatalım bu arada. Hemen toprak yapısını anlattık ya. Hemen de dikimini anlatalım. Evet, ben bunu hemen dikmeyeceğim arkadaşlar. Bir peçete üzerinde ya da bir bez üzerinde böyle bekleteceğim birkaç gün. Ondan sonra hafif kuru toprağa dikeceğim. Şöyle bir iki parmak kadar gömeceğim arkadaşlar. Sulamayacağım. Hemen sulamasını yapmayacağım. Kaktüs zannedecek ki ben artık tamam kuruyacağım galiba burada zannederken suyunu verdiğimiz an hayata dönecek ve kök atacak arkadaşlar.
Evet, hemen bunu şöyle saksımızın iç tarafına koyalım. Gördüğünüz gibi renklerinden ve o yaprak demeyeyim artık. Çeliklerinden, çeliklerin yapısından ayrı renk oldukları, zaten ayrı cins oldukları belli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu tamamen böyle daha ince formda o çelikleri gördüğünüz gibi, ama diğeri de daha minyatür bu, ama diğeri ise arkadaşlar daha kalın çelikleri ve daha da büyük formda çelikleri oluyor. Bu da aynı tür. Aslında bende bir taneydi. Çok büyümüştü bu saksının içerisindeki, çok büyümüştü. Suyunu ben fazla kaçırmışım. Ama ben o suyu şeyini de anlatacağım arkadaşlar. Suyunu da fazla kaçırmışım. Baktım tamamen yarıdan fazlası çürüme yaptı. Onu oradan aldım, kestim. Birkaç gün beklettikten sonra hemen diktim. Gördüğünüz gibi tuttu o da. Artık o da öyle bir saksı oldu. Evet, dedik ya, hemen diktiğiniz zaman çeliğinizi kesinlikle sulamayın. Biraz bekletin kuru toprağın içerisinde. Önce dikmeden önce 1-2 gün dışarıda beklesin. 2 gün ya da 3 gün. Ondan sonra diktikten sonra 1-2 günde öyle sulamayın arkadaşlar. Ondan sonra sulayabilirsiniz. Evet, leş kaktüsümüzün sulamasına geçersek. Leş kaktüsümüzün sulaması tamamen toprak yapısının kuruması gerekiyor. Sulanması için gördüğünüz gibi benim bu bayağı kurumuş. Sulanması gerekiyor ama bunlar da nemli. Ben şu anda buradaki leş kaktüsümün suyunu vereceğim ama diğerlerinin vermeyeceğim arkadaşlar. Toprak yapısına bakın. Eğer ıslaksa kesinlikle tekrar tekrar su vermeyin. Çünkü tamamen kök çürümesi yapabilirsiniz. Ha, kök çürümesi oldu mu vazgeçmeyin. Orayı kesin. Dediğim gibi bir kuru bir yerde, bir bez üzerinde ya da bir peçete üzerinde bekletin. Birkaç gün, ondan sonra dikimini yapın arkadaşlar. Bu kökü çürüdü artık ben bunu tutturamam diye kesinlikle atıp vazgeçmeyin. Evet. Gördüğünüz gibi harika da güzel büyüdüler artık. Tamamen böyle ikisini açmış vaziyette. Ben aslında hep ikisinin beraber açıp şöyle göstermek istedim size. Diğer ismi de rozet çiçeği arkadaşlar. Polis rozeti. Rozet çiçeği demeyeyim. Polis rozeti diye de geçiyor. Dağmatbohçası diye de geçiyor. Tomurcuğu damat bohçasına benzediği için, yani bohçaya benzediği için bu çiçeğimizin, kaktüsümüzün dağmatbohçası ismini de alıyor. Bu arada şöyle baktıktan sonra çok kokmasa da burnumuzu yaklaştırdığımızda acayip şekilde kokuyor arkadaşlar. Ama bu yaklaştığımız zaman kokuyor. Bir diğeri ise buradaki de güneş üzerine vurduğu takdirde balkonumu birazcık yanına oturmuşum geçenlerde. Allah'ım dedim bir şey kokuyor. Baktım buradaki adı üstünde leş kaktüsümüz. Ve gördüğünüz gibi buna sinek kurt atmıyor arkadaşlar.
Pek kokusu yok diye galiba. Bu çiçeğimizin kokusu fazla yoğun olduğu için buna sinekler kurt atıyor. Gördüğünüz gibi üzerinde kurtçuklar var. Ha, çok da güzel görmeyebilir bazı arkadaşlarımız ama onun da özelliği o. Evet, şöyle de sardunyamız, prensesimiz burada. Evet, sulamasını da dedik arkadaşlar, dikimini dedik ve güneşe, ki direkt güneşe koymayın arkadaşlar. Gölge yerde de bakmayın. Sabah güneşi alan bir tarafta koyabilirsiniz. Benim bu balkonum tamamen güneş alıyor sabahtan akşama kadar ama ne yapacağız? Hemen duvarın dip kısmına koyuyorum ben. Orada direkt güneşi almıyor. Dolaylı yoldan aldığı için bu prenseslerimiz böyle yaşamını sürdürüyor. Evet arkadaşlar, Instagram hesabım ve TikTok hesabıma da videosunu çekeceğim. Oradan da çok güzel reels videolar paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da takip etmenizi istiyorum. Gelin buyurun, oraya da davetlisiniz ve kanalıma da ücretsiz olaraktan abone olabilirsiniz YouTube kanalıma. Ve sizlerin sayenizde çok güzel yerlere geliyor. Hepinizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar abonelikler tamamen ücretsiz. Ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Like'larımızı unutmuyoruz ve desteklerinizi, yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Ha, bunlara niye dikten diyen Gülay Hanım, bunlara niye dikiyorsun diyen de olabilir. Belki de yorumlar kısmında hemen ben cevap vereyim. Saksı yetiştiremiyorum arkadaşlar. 300'e yakın hemen hemen yaklaştık artık. Çiçeğimiz var. Düşünsenize, yani bu kadar çiçeğe saksı yetiştirmek biraz marifet ister ve biraz da maddiyat ister arkadaşlar. Ben de evde yoğurt kaplarımı değerlendiriyorum. Böyle çamaşır suyu ve deterjan kutusunu değerlendiriyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Ben de böyle yapıyorum. Evet, çok da güzel oluyor. Yani kötü mü oluyor? Bence dışına değil de iç güzelliğine bakın arkadaşlar. Üzerindeki o harika güzel yetişen çiçeklere bakın. Çok da güzel oldu bence. Şöyle insan bakmaya kıyamıyor. Aslında çok çok aşırı çok türleri var arkadaşlar. O kadar güzel özel türleri var ki. Bende sadece iki türü var. Ama tabii yakın arkadaşlardan bulabilirsem ya da bir çiçekçiden bulabilirsem farklı türlerini de alırım. Neden almayayım? Ya da arkadaşlar hediyeleşebiliriz de, yani varsa eğer farklı türleriniz birbirimize hediyeleşebiliriz de çeliklerinden.
Evet, sardunya bakımını daha önce anlattım. Hatta dün sabah sardunya videosu çektim. Balkon penceremde o kadar güzel gözüküyor ki hemen kapımın karşısında. Sabah perdeyi açar açmaz bu güzelliklerle karşılaşmak çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, dedik ya en güzel terapi çiçek terapisi dedik ve şöyle videomuzun sonuna yaklaşırken ben buradaki çiçeğimi de bir peçete üzerine koyacağım. Buradaki çeliğimi ve birkaç gün bekleteceğim. Çok sevdiğim bir arkadaşıma, komşuma hediye edeceğim arkadaşlar. Komşum demişken o komşum kendini biliyor. Tahmin eder mutlaka bu videoyu izlediğinde. Kendiliğinden kırılmak üzereymiş. Ben de kırdım gördüğünüz gibi. Ve onu da böyle dikip değerlendireceğiz. Aslında ben böyle sarkmasını istemiyordum. Çok tehlikeli. Ama daha da olmazı buraları tehlikeli olursa biraz böyle bir bıçakla ya da bir şişle uçlarını yuvarlayabilirim aslında. Sıcak şişle. Çiçeğe zarar vermeden. Evet. Değerli vaktinizi aldım. Kusura bakmayın. Sizinle olmak güzeldi. Umarım siz de güzel vakit geçirmişsinizdir. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hep mutlu kalın inşallah.